Herkese merhabalar. 17 Aralık'ta BİM marketlere gelecek olan aktüel ürünleri gelin birlikte inceleyelim. Siz de en güncel ve en doğru market kataloglarına ulaşmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Supersoft'tan kadınlar için desenli pantolon 19 lira 90 kuruş fiyatında. Tek fiyat plastik ürünlerin her biri 5 lira 25 kuruş. Kadınlar için yünlü hırka 49 lira 90 kuruş fiyatında. 22 santimlik karnıyarık tenceresinin fiyatı 49 lira 90 kuruş. Powerline marka toz torbalı elektrik süpürgesinin fiyatı 1299 TL. Kadife çocuk pantolonu ise 19 lira 90 kuruş fiyatında. Bu cuma gelecek bir diğer ürün ise lüks çizgili kadife pijama takımı kadınlar için 99 TL. Fakir markasından buharlı ütü ise 249 TL fiyatında. Katmer ve gözleme sacının fiyatı 199 TL. Enbos marka çift kişilik kadife yorgan 199 TL fiyatında. Erkekler için yünlü kazağın fiyatı 49 lira 90 kuruş. Arnica markasından köpüklü otomatik Türk kahvesi makinesi 329 TL. Televizyon battaniyesi 39 lira 90 kuruş. Tek kişilik yün yorgan 179 TL. Tuvalet fırçası çeşitleri 7 lira 50 kuruş fiyatında. Tuvalet kağıtlığı 9 lira 90 kuruş. İkilik kirpik kıvırıcı 17 lira 90 kuruş. 150'ye 210 boyutlarındaki masa örtüsü 27 lira 50 kuruş. 20 santimlik çelik saklama kabının fiyatı 79 lira 90 kuruş. Dikdörtgen büyük salata tabağı 14 lira 90 kuruş fiyatında. Kablosuz elektrikli sıcak su torbası 99 TL. Vantuzlu banyo paspası 24 lira 90 kuruş. 50 santime 70 santim boyutlarındaki yün yastık 89 lira 90 kuruş. USB girişli bardak ısıtıcı 19 lira 90 kuruş. Oyuncak uçak 14 lira 90 kuruş fiyatında.
Figürlü yapışkan askı 5 lira 90 kuruş. Bilgisayar ve televizyonlar için ekran temizleyici 9 lira 90 kuruş. Kadınlar için kalın tabanlı pomponlu ev botu 39 lira 90 kuruş. Kumtel markasından fanlı ısıtıcı 119 TL. Gece lambası özelliği bulunan oda nemlendiricisi 79 lira 90 kuruş. Kumtel markasından 9 dilimli yağlı radyatörün fiyatı 559 TL. Dörtlü oyun hamuru 12 lira 90 kuruş. Polo Smart markasından wireless kulaklık 139 TL. Polo Smart markasından ışık küresinin fiyatı 79 lira 90 kuruş. Çocuklar için karma hikaye kitaplarının adedi 6 lira 50 kuruş. Renkli kablosuz klavye mouse setinin fiyatı 199 TL. Figürlü kulaklık çeşitleri ise 29 lira 90 kuruş. Çocuklar için Rafadan Tayfa figürlü kumbara 7 lira 50 kuruş. Yine çocuklar için Rafadan Tayfa figürlü seramik kupanın fiyatı 14 lira 90 kuruş. Küvette bebek oyuncağı 19 lira 90 kuruş. Servis ve pişirme maşası 24 lira 90 kuruş fiyatında. Mıknatıslı dartın fiyatı 14 lira 90 kuruş. Bilek destekli figürlü mousepad 59 lira 90 kuruş. Erkekler için fermuarlı oduncu gömlek 49 lira 90 kuruş fiyatında. Desenli pipetli şişenin fiyatı 6 lira 50 kuruş. Çocuklar için basketbol potası 22 lira 90 kuruş. Çocuklar için lisanslı dörtlü puzzle seti 14 lira 90 kuruş. Yine çocuklar için yazı tahtası 9 lira 90 kuruş. Figürlü şarj kablosu çeşitleri 22 lira 90 kuruş fiyatında. Figürlü şarj standı 9 lira 90 kuruş. Tek kişilik yün yorganın fiyatı 179 TL. Siz de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazarak belirtebilirsiniz.